Peygamber Aleyhisselatü Vesselam asla yalan konuşmaz, yalan konuşanı da asla sevmezdi. Şöyle buyururdu: yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Nitekim farklı yerlerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruluyor işte Müslüman şunu yapar mı, Müslüman bunu yapar mı? İşte Müslüman zina da edebilir, Müslüman adam da öldürebilir. Şunu da yapabilir, bunu da yapabilir ama ne yapamaz buyuruyor? Müslüman yalan söylemez. Yani yalan diye bir şey Müslümanlığın hiçbir alanında yok. Ne yapıyorsak temiz, titiz, açık sözlü, doğru sözlü yapmak gerekiyor. Ve ne yazık ki günümüzde bununla alakalı suistimal edilen noktalar da oluyor. İnsanlara karşı olan e, güveni yıkarcasına işte tevilli cümleler. Adam işte çok meşhurdur. Arabasını satacak, arabasının arkasına ekmek koymuş. Bu arabayı kim alırsa bundan ekmek yer. Niye? Arabanın arkasında ekmek var diye. Ekmeği de arabayla birlikte verecek. Dışarıdan gören adam bunu ne zannediyor? Zannediyor ki hani bu araba çok güzel bir araba, çok sağlam bir araba. Bunu satın alan adam bir de bunun üstüne karını koyup da satabilir. Hani bundan ekmek yer. Doğruyu adam saklıyor ama nasıl bunu yapıyor? Doğruya benzer bir şekilde o kavillerle yapıyor. Onun için bu şekilde insanların su, iyi niyetini de suistimal edecek şekilde tavırlarda bulunmak aynı zamanda Müslümanlığa hiçbir şekilde yakışmayan bir durum. Eğer ki yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda yani zerre miskal böyle bir anlık bir gafletlik veya işte ne bileyim hani adını ne koyarsan koy, hiçbir anda böyle Efendimizin yaşantısında, sözlerinde yalana benzer bir şey dahi bulamazsın. Hiçbir şey yok Efendimiz hayatında yani buna dair. Ki zaten öyle olmuş olsaydı bütün Peygamber Efendimizin peygamberlik iddiası, Kur'an'ın Kur'an iddiası, vahiy iddiası hepsi çökerdi. Niye? Bir adamdan bir kere yalan sadır olursa öyleyse diğerleri de yalan olabilir. Vahiy aldığını iddia ediyor, Kur'an getirdiğini iddia ediyor, Allah ile konuştuğunu iddia ediyor. Hepsi çöpe giderdi o zaman. Baktığımız zaman Efendimiz Efendimizin hayatında yalana dair yalan kokusu olan zerre miskal bir şey göremiyoruz. Öyleyse bizler de onun ümmeti olarak, onu örnek alan kişiler olarak hayatımızda yalan ve benzeri türlerin hiçbir şeyi olmaması lazım. Rabbim bizleri becerttirsin.